Bilindiği üzere yirmi yedi Şubat iki bin yirmi iki tarihi itibariyle Milliyetçi Hareket Partisi Sayın Genel Başkanı Doktor Devlet Bahçeli Beyefendi'nin takdir ve tensipleriyle Denizli İl Başkanı, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı olarak atanmış bulunmaktayım. Parti tüzüğümüzün ilgili hükümleri gereğince bize görevlendirme ve il yönetimi yetkilendirmesi yapıldı ve bunu bu şekilde parti yönetimimizi oluşturmuş olduk. Bu vesileyle huzurlarınızda şahsımı bu göreve uygun gören Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Bey'e, yine teşkilat işlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Semih Yalçın Beyefendi'ye teşekkür ediyorum. Bilindiği üzere e, Denizli'miz e, siyasi anlamda e, ülke gündemine e, her zaman damgasını vurmuş. Denizli'de önemli siyasi aktörlerin yetiştiği, e, içerisinden bakanlar çıkardığı, genel başkan siyasi partilerde her e, yelpazede, her farklı siyasi partide e, üst düzey yöneticilerin e, çıkmış olduğu, yetiştirdiği siyasetin e, Denizli siyasetine yön veren etkin isimlerin bulunduğu bir şehir. Milliyetçi Hareket Partisi mensupları olarak biz parti tüzüğümüzde, temelimizde, partinin e, tüzüğümüzde ikinci maddesinde e, amaç ve temeller kısmında her şeyden önce insan haklarına e, dayalı hukukun üstünlüğüne, hoşgörüye, insanlar arası iletişime, seviyeli ve ilkeli bir siyaseti temel ve hedef edinmiş bir partiyiz. Kesinlikle insanlarımız arasında e, ötekileştirme, insanlarımızı e, karşı birbirinden üstün görme ya da ayrıcalıklı görme gibi bir e, ilke ve hedefi asla amaç edinmemiş. Anayasamızda belirtilen ülkenin bölünmez bütünlüğüne, temel hak ve özgürlüklere, demokrasi ve hukukun üstünlüğüne, insan haklarına saygılı, hoşgörülü bir e, siyaseti ilke edinmiş, seviyeli bir e, siyaset yapmayı, kimseyi ötekileştirmemeyi, herkesi kucaklamayı temel ilke ve esas edinen, özünde ve esasında insana odaklı bir siyaset yapmayı amacıyla hareket etmiş bir siyasi kurumdur. E, bu vesileyle ben e, huzurlarınızda Milliyetçi Hareket Partisi'nde e, şahsından önce il başkanlığı yapmış değerli arkadaşlarıma e, ve dava büyüklerime bir kez daha e, teşekkür ediyorum. Ebediyete intikal etmiş olanlara e, rahmet diliyorum. Yine siz e, sözlerime başlarken ifade etmek istedim ama Az önce Cemiyet Başkanımızla da ifade ettik, aramızdan ayrılanlar kısmında yakın tarihte kaybettiğimiz değerli basın mensubu arkadaşımız Erol Kes ağabeyimizden İlyas Saytan ağabeyimize kadar. Orada önceki yıllarda İsmail Akça beyefendiden bahsetti. E, Abdülgaffer Nemutlu'ya kadar e, basınımızın değerli büyükleri, ismini sayamadığım değerli büyüklerimizin de ebediyete intikal etmiş büyüklerimize de bir kez daha huzurunuzda rahmet ve minnet ve şükranla yad ediyorum. Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı olarak henüz e, bir on on bir günlük bir görev süresinde ilk bir haftayı doldurmadan genel merkezimizin Denizli ilimizde yapmış olduğu Sayın Genel Başkanımızın Şubat ayında Kızılcahamam kampında adım adım e, talimat vermesi üzerine adım adım iki bin yirmi üç ilçe ilçe anlatma ve aydınlatma e, programları kapsamında ilimizde e, beş ve altı Mart tarihlerinde dört ilçeyi kapsayan Sarayköy, Güney, e, Çal ve Bekilli ilçelerimizi kapsayan bir genel merkez yöneticilerimizden Sayın Grup Başkan Vekilimiz Erkan Akçay, yine Genel Başkan Başdanışmanımız Ruhi Ersoy e, ve M Y K üyemiz Ali Uçak Beyefendilerin katılımları ile e, ilçede aydınlatma ve anlatma iki bin yirmi üçe giden yolda M H P'nin temel ilkeleri nedir? iki bin yirmi üçe ilerleyen yolda izlediğimiz ve izleyeceğimiz politika nedir? E, şeklinde ilçe toplantıları yaptık. Bir yoğun katılım oldu. Siz de değerli basın mensubu arkadaşlarımız da buna yoğun bir şekilde teveccüh gösterdi. Bu ilgiden dolayı da e, huzurunuzda hem Denizli kamuoyuna hem de siz değerli basın mensuplarına bir kez daha teşekkür ediyorum. Bizim ilimizdeki e, M H P İl Teşkilatı olarak izleyeceğimiz siyaset kesinlikle e, kimse ile kısır çekişmeler içerisinde olmayacağız. Kimseyi karalama, lekeleme, küçük görme, ötekileştirme e, ya da hor görme gibi bir siyaset anlayışı gütmeyeceğiz. Milliyetçi Hareket Partisi olarak önce kendi içimizde yani malum e, bir takım e, vesilelerle kırılmış, küsmüş ya da kenara çekilmiş değerli e, ve davamızda, partimizde hizmeti ve emeği geçen büyüklerimize öncelikle onlarla kucaklaşarak onlara gönül e, kapılarımızı biz açacağız. Gerekirse biz ayaklarına gidip onlarla kucaklaşacağız. Dertlerine, problemlerine varsa derman olmaya çalışacağız. Öncelikle kendi içimizdeki e, bu kırgınlıklar, küskünlükler olması durumunda bunları telafi edebildikten sonra diğer partilerle de e, siyasi ilke ve e, hukuka ve yine siyasi ahlaka uygun bir şekilde olumlu ve e, ılımlı ilişkiler sürdüreceğiz. Ve iki bin yirmi üçe giden bu yolda malum ülkemizde e, Sayın Genel Başkanımız ve Cumhurbaşkanımızın e, liderliğinde oluşturulan bir Cumhur İttifakı söz konusu. Cumhur İttifakı ilke ve prensipleri çerçevesinde de iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı seçimlerine giden yolda partimizin ve genel merkezimizin e, ilke ve teamüllerine uygun bir şekilde e, politikalarımızı yürüteceğiz.
Denizli özeline baktığımızda biz ilk göreve gelir gelmez ilk bir hafta içerisinde iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yılındaki seçim tablolarına baktık. Çok kısa bir süre içerisinde e, çok detaya girmek istemiyorum. E, iki bin on sekiz genel seçimler için konuşuyorum. yedi yüz kırk yedi bin seçmenimiz varmış. Geçerli oy sayısı altı yüz kırk dokuz bin civarında. E, Milliyetçi Hareket Partisi bu sandıklarda aldığı oylar, nerede ne kadar oy kaybına uğradı, önceki yıllardaki oylar ve analizler, oy kayıpları, nereden ne şekilde ve hangi gerekçeleri, sebepleri bunları e, önceki yönetimler de elbette ki yapmış ama biz de kendi yönetimimiz olarak öz eleştiri mahiyetinde buradaki e, oy kayıplarının gerekçeleri ve sebeplerini araştırmaya çalıştık. E, ve iki bin yirmi üçe giden bu yolda yine iki bin on dokuz seçimlerinde ve sandık sonuçlarını buna göre analiz ettik. İlerleyen tarihlerde ve günlerde de e, tüm ilçelerimizde, çevre ilçelerden başlamak suretiyle Denizli'nin açık açık söylüyorum Muğla sınırından komşusu olan illerden başlıyorum Aydın'a, yani sınır köyleri, dağ köyleri dahil olmak üzere, Afyon sınırındaki dağ köyleri dahil olmak üzere, Uşak sınırındaki ya da batıdaki diğer e, illerimize dahil olmak üzere sınırlardan çevreleyerek merkeze doğru olacak şekilde gerekirse köy, mahalle, belde hiç fark etmez. E, her bir insanımıza, partili olsun ya da olmasın, her bir insanımıza ulaşacak şekilde bir program içerisinde hareket etmeyi kendimize hedef olarak seçtik. Biz dediğimiz gibi kesinlikle bu çalışmalar süreci içerisinde hiçbir siyasi partinin propagandasını, siyaset etme yöntemini kesinlikle kötülemeyeceğiz, ötekileştirmeyeceğiz. Onlara yönelik karalama, lekeleme ya da kaba bir tabirle çirkef siyaseti diyebileceğimiz bir siyaset yöntemi izlemeyeceğiz. Partimizin tüzüğünde de az önce ifade ettiğim gibi ilkeli, seviyeli bir siyaset anlayışı içerisinde tüm gönüllere girmeyi, partili olsun olmasın tüm insanımıza dokunmayı, insan hedefli bir siyaset yöntemini e, izlemeyi hedef edineceğiz ve bu şekilde tüm Denizli insanımıza dokunacağız ve iki bin yirmi üçe giden bu yolda öncelikle Milliyetçi Hareket Partisi'nin Denizli'deki farkındalığını hissettireceğiz. Milliyetçi Hareket Partisi olarak partimizin, Sayın Genel Başkanımızın belirlediği ilke ve felsefelere uygun bir şekilde burada partimizi en iyi şekilde temsil etmek adına üzerimize düşen tüm görevleri yerine getireceğiz. Ben çok fazla e, lafı uzatmak istemiyorum. Eğer siz değerli, kıymetli mensuplarımızın soruları olacak ise onları cevaplandırmak isterim. Bu vesileyle bir kez daha hepinize geldiğiniz ve katılım sağladığınız için ayrı ayrı teşekkür ederim. Hepinizden e, Allah razı olsun.
Efendim ben bir soru sormak istiyorum.
Buyurun. Buyurun.
Ee, parti yönetiminizde İYİ Partili bir ismin olması konusunda haberler çıktı kamuoyuna. Ee, bu konuyla alakalı bir cevap hakkı kullanmadınız. Kullanmak ister misiniz? Onu sormak istiyorum ilk olarak.
Tabii ki kullanmak isterim. Ee, kullanmama sebebimiz, biz siz değerli basın mensuplarıyla daha önce de bir araya gelmek istiyorduk. Ancak az önce ifade ettiğim genel merkez programımızın e, yöneticilerimizin ilçelerdeki programları sebebiyle sizlerle bir araya gelme sürecimiz birkaç gün daha ötelenmek zorunda kaldı. Şöyle, siyasette biliyorsunuz e, daha önceki yıllarda da e, farklı farklı bir e, yani partiler arası bir partiden başka partiye geçiş gibi durumlar olmuştur. Bu basında kamuoyuna yansıyan İYİ Partili yönetimde olan kişiyle ilgili daha önce Milliyetçi Hareket Partisi saflarında siyaset yapmış, il yönetiminde yöneticilik yapmış bir değerli şahsiyet. Kişinin şahsına bir diyeceğimiz yok. Siyasette malum olduğu üzere görüşmeyi yapan kişi ben değilim, ancak siyasi partilerde biliyorsunuz temsil konumunda olması da partiler adına yetkili kişi ya da kişiler görüşmeler yapar. İl yönetim görevinin bize tevdi edildiği ya da edilmezden önceki aşamada il yönetim listesi oluşturulurken partimiz adına yetkili bir kişiyle bahsi geçen şahsın görüşmeleri var. Buna dair gerekirse telefon kayıtları da var. Gerektiğinde vakti ve zamanı geldiğinde bunlar da ibraz edilebilir. Dediğim gibi ben şahısla bir görüşme doğrudan yapmış değilim. Ancak bir partili yetkilimize yapmış olduğu görüşmede daha önce Milliyetçi Hareket Partisi saflarında siyaset yaptığını, mevcut partisinde şu an için huzurlu ve mutlu olmadığını, tekrar eğer M H P'de bir değişim ve kan değişimi var ise Milliyetçi Hareket Partisi saflarına geri gelmeyi düşündüğünü, kendisine değerlendirmesi için dair görüşmesi var. Bu talep üzerine bize o arkadaşın ismi iletildi. Bu konuda kararlı ise tekrar değişilebilir ve yani değişim ya da bu şekilde görev alma değerlendirilebilir gibi bir düşünce hasıl oldu. Bunun üzerine bu kişinin ismi listede bu şekilde konuldu. Konulurken de bu konuda partimizin ilgili yetkili kurullarıyla görüşmeler yapıldı. Dikkat ederseniz kişinin ismi parti yönetim listesi açıklandı. on iki ya da on beş saat kadar hiçbir ses çıkmadı hiçbir yerden. Yani hiçbir yerden tepki gelmedi. Bana gelen bilgiler, tabii bunun şeyi yok. Ee, yine ilgili parti yetkilimize yapmış olduğu görüşmede kendisine mevcut partiden yani M H P'ye geçmemesiyle ilgili gelecek dönemle ilgili bir takım siyasi vaatlerde bulunuldu ve ikna edilmeye çalışıldı ve bu sebeple geçişinin kendi mevcut partisindeki kişi ya da kişiler tarafından, yöneticiler tarafından engellendiğine dair ve bu sebeple geçemeyeceğine dair E, yine söylemler aynı yöntemlerle bize iletildi. Durum bundan ibarettir. Malum kamuoyunda da bilineceği üzere siyasette farklı partilerden değişik şekilde transferler olabilmesi mümkündür. Bunda bu şekilde bir e, durum olmuştur. Aslında burada sorgulanması gereken Milliyetçi Hareket Partisi'nin yöntemi değil, bahsi geçen o partinin yetkilisinin mensubunun hala mevcut partisindeyken bizimle bu şekilde görüşmelere veya diyaloglara giriyor olmasının sorgulanması gerekir diye düşünüyorum. Takdiri bütün Denizli kamuoyuna bırakıyorum.
Başkanım kamuoyunda buyurun.
Bey, siz, buyurun buyurun. Sizin belediye meclislerinde de göreviniz var. Ee, Yeni göreviniz itibariyle o görevlerinizde bir tasarrufunuz olacak.
Seçim, evet, iki bin on dokuz seçimleri itibariyle Büyükşehir Belediye Meclis Üyeliği ve Pamukkale İlçe Belediye Meclis Üyeliği görevimiz var.
Devam edin.
Ee, bu konuyla ilgili seçim mevzuatında, seçim kanunlarında ve ilgili yönetmeliklerde herhangi bir yasal engel yok. Y S K'nın ilke kararı, bunlarla ilgili ülkemizin değişik illerinde benzer durumlar söz konusu olmuş. Ee, bunlar da Y S K'nın kararlarında da herhangi bir şekilde engel olmadığı yönünde yasal yönden bir engel yok. Ancak şöyle bir durum var. Parti tüzüğümüzde e, seçilmiş yönetim, biz malum atanmış bir yönetimiz. Seçilmiş yönetim olmuş olsaydık belediye meclis üyeliği görevi sona erecekti. Atanmış yönetimlerde böyle bir zorunluluk yok. E, fakat partimiz tüzüğümüzde de çift görev yasağı var esasen. Bu yönle ilgili biz durumu genel merkezimize bildirdik. Genel merkezin yetkili kurullarından bu yönde bize resmi ve yazılı henüz bir talimat gelmedi. Şayet bu yönde bir e, talimat gelirse derhal gereğini yaparız. Bu konuda hukuk ve mevzuat neyi gerektiriyorsa üzerimize düşeni yapmaya hazırız.
Sayın Başkan, bir soru daha sorabilir miyim?
Buyurun.
İki hatta üç yıldır Batman Ovası ve bölgede sulama ile ilgili kriz yaşanmakta.
Evet.
Siz de Çivrillisiniz.
Evet.
Ve bu anlamda daha önce üreticilerden e, paralar alındı, su verilmedi ve hatta senetler alındı.
Evet.
Şimdi e, geçtiğimiz günlerde de Sayın Devlet Bahçeli'nin isteği üzerine Tarım Bakanı görevden alındı diye bir kulisten haber de aldık.
Evet.
Bu anlamda mazot da yirmi beş liraya dayandı. Sizin bu bölgedeki tarım politikalarınız ne olacak? Bu seneki mesela sulama meselesinde, çiftçiye mazot konusunda sizin bir Çivrilli, bir M H P il başkanı olarak tavrınız ne olacak?
Siz de takdir edersiniz ki yani Milliyetçi Hareket Partisi il başkanı olarak bir parti tüzüğünde il başkanına verilen görev ve yetkiler sınırlı. Ee, bir il başkanı olarak elbette ki akaryakıt fiyatını belirleme yetki, mazot fiyatını belirleme yetki takdir edersiniz yok. Ancak milletimizin o bölgede yaşayan bir insanın ferdi, bu şehirde yaşayan bir insanın ya da bu ülkenin bir ferdi olarak e, ekonomik tablodaki durumun ve Ekonomik hayattaki yaşanan hayat pahalılığının, fiyat artışlarının ve yine sizin bahsettiğiniz gibi sulamadaki kuraklık sebebiyle olan mağduriyetlerin, e, su sorunlarının, bunlar sadece o bölgenin insanı değil, tüm toplumumuzun, hatta dünyamızın birçok yerindeki insanların sorunları. Sorduğunuz soru üzerinde baktığımızda e, Tarım Bakanı'nın görevden gitmesi ya da ayrılmasıyla ilgili durumda o takdirde yani o konuda bana söz söyleme ve yorum yapma hakkı bana düşmez. O konuda e, sözün muhatabı Sayın Muhterem Genel Başkanımızdır. O da zaten bu konuda gerekli açıklamayı yaptı. E, bizim politikamız ne olacak anlamında Milliyetçi Hareket Partisi e, her zaman vatandaşın e, yanında olmaya özen göstermiş, vatandaşın mağduriyetinin olduğu bir durumda gereken ve gerektiği yerde tavır koymayı ilke ve felsefe edinmiş bir kurumsal bir partidir. Ee, ekonomik mağduriyetlerin farkındayız. E, fiyat artışlarının farkındayız. O bölgedeki bakılan, sizin bahsettiğiniz Çivril Ovası'ndaki sulamadan kaynaklı, kuraklamadan kaynaklı gerek mazot artışları, insanların bunun farkındayız. Ancak buradaki temel politikayı belirleme yetkisi Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı'nda değil. Keşke bende olsa, ben de çözüm üretebilsem. Ancak bu konuda belirleme yapabilecek olan kişi ya da kişiler siyasi otorite, hükümet yetkilileridir. Biz bir e, öncelikle Denizli'de yaşayan bir insan ferdi olarak o bölgedeki yaşayan insanların mağduriyetlerini ancak üst makamlara iletebilir. Sizin de belirttiğiniz gibi kamuoyuyla kısmen paylaşabilir. Partimizin yetkili ve üst kurullarına iletebilir. Bu konudaki yereldeki mağduriyetlerimizi giderecek ve çözüm üretecek politikalar yönünde görüş bildirebiliriz. Bu bağlamda da ben üzerime düşen Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı olarak her neyse insanlarımızın mağduriyetini giderme yönünde gerek kuraklık, gerek fiyat artışları, gerek ekonomik tablodaki insanlarımızı zor durumda bırakacak tüm bu e, olumsuz e, fiyat hareketlilikleri ya da mağduriyetleri çözüm üretilmesi noktasında e, kurumsal olarak politikalarımızı genel merkezimize iletir. Genel merkezimizde yetkililer aracılığıyla ya da kamuoyuyla ya da hükümet yetkilileriyle malum ittifak çerçevesinde ilgili kurullarla paylaşır diye düşünüyorum. Bilmem sorunuza gerekli cevap verebildim mi?
Başkanım yapmış olduğunuz iki seçim incelemesinde e, en dikkat, dikkat çeken detay neydi? Mesela dillendirilen bir mevzu var. M H P'nin oyları eriyor. Hakikaten eriyor mu yoksa mevcudu koruyabiliyor mu?
M H P'nin oyları yani matematiksel olarak baktığımızda e, iki bin on beşten itibaren bakarsak iki bin on beş Haziran seçimlerinde yüz, yanlışım olabilir yani birkaç e, yüzde bir iki sapmayla yüz on altı bin ya da yüz on beş bin civarında Haziran iki bin on beş Haziran seçimlerinde, Kasım'a baktığımızda doksan üç bin beş yüz oya düşüyor. E, iki bin on sekiz e, milletvekili seçiminde baktığımızda doksan üç bin beş yüz oy altmış üç bin beş yüz civarında, altmış üç bin dört yüz civarında. E, yani burada bir erime olduğu kaçınılmaz. Nüfus oranlaması, sandık sayısı e, buna bakıldığında e, Orada malum bir o dönemde olmayan ama iki bin on sekiz seçimleri olan bir İYİ Parti gerçeği var. İYİ Parti'nin evet Milliyetçi Hareket Partisi'nden oy aldığı aşikar. Tabii diğer partilerden de oy aldığı aşikar. Matematiksel anlamda bir oy erimesi var. Fakat şunu da diyebiliriz. Gerek o dönemki e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin belki izleme, siyaset etme ve izleme yöntemi etiği, bunu öz eleştiri olarak söylüyorum. E, gerek o, o günün koşulları, gerek e, o dönem yani iki bin on sekiz için söylüyorum. İYİ Parti olarak yeni bir partinin kurulmuş olması bile insanlarımızın yeni kurulan partiye teveccüh göstermesi e, ve başkaca e, siyasetmenler ya da ilimizdeki konjonktürel durumlar e, Milliyetçi Hareket Partisi'nde iki bin on sekizde oy kaybına özellikle belirgin bir şekilde bunu hissettirmiş durumda. Ancak biz geldiğimiz on on iki günlük süreçte gördüğümüz üzere bunu kamuoyunda açık bir şekilde söyleyebilirim. Yani derdim hani İYİ Parti özelinde değil ama e, açıkça ifade etmek gerekirse şu on on iki günlük süreçte bin tane telefon aldıysam tebrikle ilgili bunun en az yüzde otuzu İYİ Parti'ye gitmiş ya da İYİ Parti'ye gönül vermiş, destek vermiş insanların tekrar Milliyetçi Hareket Partisi'ne dönmek istediği ya da teveccüh, yani orada da artık bir değişim var, biz eski partimize dönmek istiyoruz, gelmek istiyoruz yani şeklinde bu şekilde teveccühleri olduğunu açıkça ifade edebilirim.
Siz bunu, e, bu temennileri gerçeğe dönüştürecek misiniz peki? Yani telefonlar geliyormuş ama İYİ Parti Denizli özelinde M H P'ye bir dönüş, Milliyetçi Hareket Partisi'ne bir dönüş olacak.
Benim Denizli özelinde bunu açıkça ifade edebilirim. Çok yakın bir tarihte Denizli özelinde değişik sebeplerle partimize kız, kızmış, kırılmış, dökülmüş ya da partimizde görev anlamında, yetki anlamında ya da bir beklentisi olup da beklentisini gerçekleştirememiş ama e, davamıza emek vermiş, hizmeti geçmiş her kim varsa biz öncelikle kapı kapı onlara gideceğiz. Az önce ifade ettiğim gibi. E, bu süreci çok uzun tutmayıp çok kısa bir sürede e, öncelikle onlarla görüşüp, kucaklaşıp bir araya gelip yine ifade ettiğiniz gibi e, değişik vesilelerle M H P'ye kızmış, küsmüş, partinin kurumsal kimliğine açıkça hakareti olmayıp, e, Sayın Genel Başkanımıza kamuoyunda ya da sosyal medyada herhangi bir şekilde küfrü, hakareti olmayan e, her bir ferdimize ya daha önce ayrılmış kişilerle tekrar bir araya gelip gerekli de bir salon toplantısı. Bunu genel merkez yetkililerimizle görüştüğümüz için söylüyorum. Herkesi kucaklayıp, herkesi kapsayıcı bir şekilde olup en yakın bir tarihte büyük bir katılımların olacağı bir toplantı ve genel merkez yetkilileri ve yöneticinin olacağı bir toplantı düşünüyoruz. Fiiliyata dönüştüğünde inşallah hep birlikte göreceğiz. Bu konuda azimli ve kararlıyız.
Başkanım, e, ittifak ortağı iki partinin e, iki il başkanları da sizin bölgeden. Yani siz Çivril'siniz, o bölge.
Evet.
E, AK Parti'nin il başkanı da e, Bozkurt bölgesinden. Partilerin bu bölgelerde bir tasarrufu var mı? Özel bir çalışması var mı?
Bölgeye özel, kişiye özel kesinlikle bir tasarruf yoktur. Ee, biz her şeyden önce Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak Türk bayrağının ve Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde her bir Türk ferdinin olduğu her yerde hizmet etme e, ilkesini benimsemiş bir ferdiz. Parti tüzüğümüzün bize vermiş olduğu yetkilerle sorumlu bulunduğumuz il sınırları içerisinde bölgesel değil, az önce de ifade ettiğim gibi ben Denizli'nin komşu sınırlarından başlayan e, Aydın, e, Isparta, Afyon, Uşak gibi yani en kenar mahallelerden itibaren ifade etmiştim. E, ben şu an kendim, yani on iki gün oldu, kendi memleketime dahi gitmedim. E, hatta dedim ki Çivrili hemşehrilerime en son Çivril'e geleceğim, en son Çivrili ziyaret edeceğim. Kesinlikle mikro milliyetçilik yok. Tüm ilçeleri dolaşıp bitirdikten, oradaki problemleri e, dinleyip e, ve teşkilatlarımızla kucaklaşıp bir araya gelip toparlandıktan ve problemlere çözüm yöntemini hep birlikte görüşüp istişare ettikten sonra Çivril'le ilgili geleceğim. Yani bu anlamda gerek Milliyetçi Hareket Partisi olarak şahsımın e, bir tasarrufu ya da mikro milliyetçilik anlamında ya da bölgecilik anlamında ayrımcılık gibi bir eylemi, düşüncesi kesinlikle söz konusu değil. Biz Denizli'nin tamamını kucaklayacak bir siyasi ilkeler çerçevesinde insan odaklı, insana ulaşma ve insanların siyasi partilerden beklentisini karşılayacak bir politika hedefledik.
Yani son bir soru ben de sormak istiyorum. Şey, e, şimdi dediniz ki küskünleri kucaklayacağız. E, bu e, büyüklerimize gideceğiz. Onlarla gerekirse görüşeceğiz. En ücra dağ köyüne kadar gideceğiz. E, biliyorum Devlet Bahçeli e, her seferinde erken seçim için olmaz diyor ama bu bir seçim hazırlığı mıdır? Yoksa e, olası bir seçime ne kadar hazır Denizli M H P? Erken seçime.
Bu bir seçim hazırlığı değildir aslında. Sayın Genel Başkanımızın değişik defalarda kamuoyunda ifade ettiği şekilde seçimler zamanında iki bin yirmi üç Haziran'a kadar yapılacağına dair zaten söylemleri var. Ee, o konuda zaten karar verme yetkisi siyasi otoritenindir. Bizimkisi özellikle Şubat ayı içerisinde Milliyetçi Hareket Partisi e, muhterem Genel Başkanımızın liderliğinde e, milletvekilleri, Merkez Disiplin M Y K üyeleri, e, Disiplin Kurulu üyeleri bir toplantı yaptı. Şubat ayı içerisinde hemen bir hafta sonrasında e, il başkanları, tüm il başkanları kapsayan yine Kızılcahamam toplantıları yapıldı. E, gerek il başkanları olan toplantı, gerek milletvekilleri olan toplantıda e, teşkilatlara şu görev verildi. Yani ilçelerden hani adım adım ilçe ilçe e, anlatma ve aydınlatma toplantıları aslında siyasi bir seçim hazırlık evresi değil, tüm teşkilatları diri tutmak, teşkilatları e, her zaman, yani seçimler yine zamanda yapılacak olan, özellikle vurguluyorum, buradan farklı anlam çıkmasın. E, Bir seçim hazırlığı olmayıp insanların gönüllerine girme, insanlarla bir araya gelme, partimizin ilke ve felsefelerini insanlarımıza daha fazla kitlelere, daha geniş kitlelere ulaşarak, sadece merkezden değil, en ücra köşedeki insanlarımıza ulaşarak iki bin yirmi üçe giden Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında e, Cumhur İttifakı'nın belirlediği ilke ve felsefelere uygun politikaları insanlarımıza anlatma yöntemi olarak benimsenen bir çalışma türü olarak özetleyebilirim bunu.
Teşekkür ederim. Sağ olun.